Ne oluyor lan? Aslan kaplan sesleri duyuyorum. Evet hanımlar beyler merhabalar, hoş geldiniz sevgili YouTube. Ne habersiniz, nasılsınız? Ben de iyiyim, Allah razı olsun. Şimdi en son ne yaptıydık, nerede kaldıydık? Bu 6. bölüm herhalde değil mi? Şu Lambda 2 bölgesine gidecektik sanırsam. Kancamızı almışız, okey. Ben bayağıdır oynamıyorum şeyi, bu oyunu. Bu kayıtlı oyunu. Kendim Spirits of Amazonia'ya başladım. <clears throat> Bunları koymuşuz buraya, pişirmemişiz. Bunu pişirelim ya. Pişirip yiyelim. Ateşimizi yakalım. Siz de bu arada lütfen kanala abone olunuz. Videoyu beğeniniz. Yorum falan yapınız. İşte ne bileyim, bildirim zilini açabilirsiniz mesela. Neden olmasın. Ondan sonracığıma videoyu da paylaşırsanız sevdiklerinizle çok da güzel olur. Çok da hoş olur. Kuru yaprağımız 2 tane var. Bir tane daha alalım. Yanımızda bulunsun. Şu bizim bir işimize yaramayacak. Olta yapımında iş yapıyor bu. Onun dışında bizim bir sürü konservemiz vardı diye hatırlıyorum. Aynen John Wayne. Tamam, şu şeylerimizi yiyelim. Etlerimizi alalım, yiyelim artık. Suyumuz boş. Değil, arçelik. İğrenç bir gülüşle. Şuradan bir ceviz yiyelim. Bakalım. Tamam, yağımız okey. Yağ durumumuz pekala. Altınımız bile var be. Kahvemiz var be. Neyse, şunlar pişmek üzere. Aldık. Bunu da aldık. Hadi Lambda 2 bölgesine gidelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Hoppa. Evet. Şey durumumuz nasıldı? Zırh durumumuz. Sol elimizde zırhımız yok. Geri kalanlar? Armadillo muydu bu oyunda? Aynen armadillo. Burada da armadillo yok. Burada kemik vardı. Tamam. Bacaklarda kemik var. Haydi gidelim. Ahanda. Aha da ranza. Not defteri. Haritanın yanmış kısmını araştır diyor.
Lambda 2 Ayahuasca'nın hazırlandığı Yabanuka'nın kutsal yeri ortaya çıktı. Bir daha içeyim mi? Reçeteyi biliyorum. Ne oldu hatırlamam. Bir daha içeceğiz demek. Anlaşıldı. Harita yeni yer. Evet, şurası açıldı arkadaşlar. Mia ile de bir konuşalım. Lambda lokasyonunu buldum.
Mia, I found the Lambda location, and it looks nothing like our tent.
Then what is it?
Çadırımızı mı arıyorduk bizi? Then what is it? Tapınma yerine lanet olası taşlar. Küfür etmeyelim.
Yeah, it looks like a place of worship. The Yabahuaca imbibe ayahuasca.
Look, the map pointed to this place. Maybe if you find its owner, you'll learn how to get out of there. You just have to keep going.
I don't know if I can make it.
Tabi efendim.
And it took me so long to get here.
You can make it. I'm here with you, aren't I? And I'll be with you every step of the way. Just stay strong for me.
I will. I promise.
İngilizcesini de Türkçesini de. Buna bir de ateş yakacağız değil mi? Evet. Ateşimizi yakarız ya hemen. Ateşte sıkıntı olmaz. Stick mi yok? Ay stick'ine. Gel lan stick. Seni gördüm, sen de gel. <clears throat> Ne yapıyoruz? Taba basıyoruz. Şuna basıyoruz. Kullan diyoruz. Şuradan kuru yaprak diyoruz.
Come on, come on!
Hadi bakalım. Başımıza neler gelecek? Kimlerin sofrasına meze olacağız bu sefer bakalım. Yine başladık. <laughs> Ya geliyorum. Küfretme. Çipile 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 çipile. Bu kadar gülünecek ne vardı? Gülme lan. Gülme, sinirlerim bozuluyor. Gülme. Nereye gittin? Ya hak. Öf, kafam 1 milyon oldu. Anam beni uçurumlara sürükleyeceksin. Papağanlara bak. Ana ne oluyor lan? Umbaka karşıya mı geçiyoruz? Peki geldim. Gülme lan. Gülmesin oğlum.
Gel lan buraya. Öyle her çocuğun peşinden gidersen çukurlara düşersin böyle. Ne oldu? He. Ne oldu? Ses de yok, gitti. Tabii ben müzikleri kapattıydım herhalde. Dur bakayım. Opsiyon. Audio. Müzik. Aç bakayım şöyle. Onayla. Evet. Heh. Şeyde kendi oyunumda müzikleri kapattım daha şey olsun diye. Gerçekçi olsun diye. Avlanırken falan çok sinir bozuyor müzikler. Hayvanın birine mesela oku saplıyorsun. Sonra yarım saat düttürü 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 sanki onu kovalıyormuşum gibi. Lan ok gitti işte hayvanla birlikte. Daha ne? Nereye gidiyoruz lan biz?
Is this my office?
Ofisin. Ve bunlar niye Türkçe değil? Funkia. Çık. He, şöyle yaparsak oluyor mu? Dur bakayım. Funkia diğer adıyla hosta. Otsu bir bitkidir. Siz okursunuz bunları durdurup durdurup. Ben yine şöyle basıyorum. Geçiyorum. Çok kıymetli bitkiler arasından Amazonya mantarı. 3. bölüm ritüeller. Buralar. Burada neler var? Doğal tıp bölümünde mantar bölümüne. Okey. Şurada gıda şey yiyecek var. Geldik buraya. Ne diyecek? Ya geri gidiyorduk herhalde buradan değil mi? Buraya geldik. Bir şey yoktu bunlar. Ofisimizi gördük. Şu kapıdan gidiyoruz. Ofisimiz. Kıymetlimiz ofisimize geldik. Bura nere? Morg mu? Yak yak değil. Kutular var burada. Kitaplarımız var içinde. Basılan kitaplarımız.
The book was quite good, but people aren't interested in lost tribes, deforestation, or global warming. We don't think about such things until it's too late.
Öyleyiz insanoğlu olaraktan. Aynen öyle. Şimdi The Spirits of Amazonia. Jake Higgins. Biz yazdık. The Spirits of Amazonia arka tarafında. Okumak isteyenler için yine hayatta kalma dersi falan filan. Fiş mekan. Mektubumuz var. Evet, aldığınız borçtan kaynaklanan ödeyemediğiniz 70.000 dolar 30 gün içinde ödemeniz lazım. Şimdi kitap çıkarıyoruz biz. Ama ve lakin kimse almadığı için, okumadığı için borç altına giriyoruz.
Omolo Corporation. Firmanın merkezine göre konsültasyon vermeye hazırsınız. Firmanız...
They only care about themselves until tragedy strikes.
Ne?
People just don't care. It wasn't any different this time.
Neye bastık ya? Pardon.
No one took an interest in them, unless there was some money to be made.
Faturamız var. 200.000 dolar. Oh. Aynısı. Yine aynısı. Biliyorum hiçbir benzer bir şey yapmadım. Dünya teknolojisi yavaş yavaş kabile daha seferler aksi siz tatsız sonuçlar. Oh. Peki. Peki efendim. Ben şuradan devam ediyorum yoluma. Siz okudunuz onları.
You think I'm selfish just like everyone else, don't you? Maybe you're right. Maybe I should have just given up.
Aga be.
What happened? Why are you here?
I know what drove us, but it doesn't justify anything. If not for me, you wouldn't have to go back to the jungle.
Akciğer kanseriymiş bizim hatun.
Mia, I didn't know.
Evet, geri döndük. Aynen sayesinde anılarım geri geliyor ama onları hiç anlamış değilim. Kitabımı yazıyordum. Kitap mı yazıyordum? Mia niye hiçbir şey anlatmadı? Bana cevap lazım. Peki efendim.
Mia, I drank another dose of ayahuasca and... But why didn't you tell me you were sick?
Ayahuasca.
Jake.
Is that why we were here? Yabahuaca have a remedy and we were going to get it for you?
If only it was that simple. I would have told you already.
Then why don't you just do it?
I'm afraid you won't get back to me, and all I want is for you to be safe.
Whatever it is, Mia, please tell me.
Please, Just keep going. If you can't make it, neither can I. Let's just not bring this up again until you're safe, okay?
I don't understand any of it, but I know I have to find you.
Let's just focus on that, please.
Evet, hikaye artık yavaş yavaş kendine gelmeye başlıyor. Belki sizler de çözmüşsünüzdür bir şeyleri. Ben yine de hikayenin sonuna kadar size durumları anlatmayacağım. En azından kendim anladıysam o da başka bir muhabbet de. Kendi anladığım kadarını size anlatmayacağım. Hikayenin sonuna gelelim. Anam. Dur. Örümcek misin? Akrep misin? Bir git. Tamam. Bundan sonra ben biraz bir kaybolmuştum. Kendi oynadığım oyunda. Şimdiden söyleyeyim. Ne oluyor lan? Aslan kaplan sesleri duyuyorum. Çocuğum gider misin içeri yavrucuğum? Deniz. Hadi içeri git. Kapıyı da kapat. Neden? Kaplumbağa deden. Ha, timsahımız var. Kayıttayım ya Denizciğim. Hadi çocuğum. Kapıyı kapat lütfen. Timsah baga girdi. Deniz kapıyı kapat. Yani Deniz'ine şimdi başlayacağım. Tüküreceğim. Çocuk senin. Çocuk yapmayın. Fare miydi tavşan? Al bunu sonra içeriz. Şimdi ben buradan nereye gittiğimi hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz mu? Sanırsam sağdan gittiydim. Aha arı. Arı vız vız vız. Arım balım peteğim ne kadar var? Şeyimiz. O hiç yok. Güzel. O zaman bunu craftlayalım hemen bir. Şöyle. Ballı pansumanımız olsun. Gel buraya. Şöyle geç. Tütün durumumuz. Tütünlü bir tane var. Tamam.
Üretim işine geçelim. Bir tane öğret. Bir tane var zaten. At, bunu istemiyorum. Şunu da işle. Kömürü işleyip kül yapıyorsunuz. Külle de yine pansumanımız bir taneymiş. Onu da tamamlayalım. Bütün çeşit pansumanlardan bir tanesi eksik. Onu hiç yapmadım. Kendi oyunumda da yapmadım. Şu büyük örümceklerden alıyorsunuz. Onu yakıyorsunuz da onunla bir pansuman yapılıyor. Onu hiç yapmadım. Yapmayacağım da ya. Çok da gerekli değil. Şimdi buradan gittik. Kaplumbağa. Aa, siz bir gidin hadi. Kaplumbağa kardeş, çok üzgünüm. Ama kabuğum bana lazım. Evet. Etin lazım değil ama dursun şurada hadi. Okeyiz. Devam ki. Nereye gel? Ha, karınca yuvasının yanından geçtik. Çok da güzel oldu. Çok da süper oldu. Şurada bir vücudumuzu yıkayalım. Şunun arasından geçemedim şişko. Olamaz ki. Acaba nereye gidiyorum ben? 35-22'deyim. 35-22 buralardayım. Bizim Güneydoğu'ya gitmemiz lazım ya. O da burası geldiğimiz yer. Biz ters gelmişiz. Neyse madem geldik azıcık dolaşalım değil mi? Şöyle bir yer hiç hatırlamıyorum ama. Buradan atlarsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Buraya sanırsam ilk defa mı geliyorum ben? Herhalde. Vallahi deli cesaretiyle atladık ama Allah'tan timsah mimsah çıkmadı. Yoksa ılık ılık bırakırdık. Buralar nerelermiş ya? Ben buralara geldiğimi hiç hatırlamıyorum ha. Burada bir şeyler var. Yok. Buralar nereler?
Kesin şimdi bak burada bir akrebe denk geliriz. Sokuluruz. Aa, sokulmadık. O neymiş lan? Acaba nereye geldik? 38-22'deyiz. O da 38-22. Şuralara mı geldik? 38-22. Aynen buralardayız. Oğlum geldiğimiz yere geri mi döndük ya? Vallahi geldim. Aha. Not defteri. Batı tarafında köprü. Tabii ki kopmuş. Lanet olası şansa bak. Lambda 2 noktasına ulaşmam gerek. Hayır. Lan ben daha yeni senden bir tane öldürmedim mi ya? Bunu ben şeyde görmemiştim kendi oyunumda. Oraya nasıl geçeceğiz? Bir şuradan yol deneyelim bakalım. Nereye geldik? Ha, biz aşağı falan da düştük. Ne oluyor? Nerelere geldik biz? Tamam bitti. Düşmüş uçak. Kazadan sonra gördüğüm aynı uçak mı? Acaba tüm eşya madene mi taşındı? Dur lan, T'ye basacaktık. Yere düşen uçak buldum.
Hey, Mia. I think I found a crashed plane.
Nerede?
Really? How big is it?
Aha.
Oh my god, any corpses inside? No, no, don't tell me. Is there a flight number? 815? How long ago did it crash? Do you have any idea what happened to it? Jake? Jake?
Hang on, hang on, what? Sorry, I was just taking it all in. It looks like it was rather small, just a few seats, but pretty new. Doesn't seem like it's been here long. But yeah, this wasn't an accident. It was shot down.
Shit.
Nereden anladın lan?
I don't want to repeat myself, but please be careful.
Whoever did it must have already scavenged everything that they could. The plane. The plane! The first thing that I saw after the accident was a plane. Is someone searching for me? Maybe I should light a big fire.
Yeah, I don't think so. You know well enough you're on your own.
I wasn't imagining things, I think. It was flying low, as if searching for something.
I think.
Or it might have just taken off.
I don't know what you saw, but it would be wonderful if you found an airstrip. We could just fly away.
Yeah, that would be awesome. So, where would you want to go?
Europe. I'd go back to Spain. You?
Biz nereye gidelim? Başka gezegene gidelim.
How about another planet?
And how do you plan to get there?
I don't know yet. I'm learning to build things. One day I might be able to build a rocket.
Charming.
Tabii efendim.
But don't waste the battery for dreams.
<sighs> Right. Over and out.
Evet, uçağımızı... Ne oldu lan? Yine haritada neresi uçak burası, tamam. Şurada köprümüz var. Ama biz burada değil miydik? Ne ara buraya geldik ya? Buraya nasıl geçtik biz ya? Allah Allah. O ne lan? Yumurta mı? Tomruk yatak. Tomruk yatak neresi ya? Ha, burasıymış. Tomruk yatak. O neymiş tomruk yatak? Neyse arkadaşlar. Burada bitirelim ağır ya. Yeter. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Biraz gezdik tozduk. Uçağımızı bulduk. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayınız. Ben yatıyorum. Herkese iyi geceler. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Bye.